Evet arkadaşlar, bugün Betta'yı tanıtıyorum, çekiyorum. Yeah! Betta'yı tanıtıyorum. Sinek arı vardı, pardon. Betta'yı tanıtıyorum. Ve bugün size full artı full olarak Betta'yı tanıtacağım. Bakın. Bakın arabaya. Tamam, şimdi başlayabiliriz işte. Burada ışıklı logomuz var. Burada plakamız. Şu özel bu arada. Ne yazıyor diye sormayın. Grubun adı yazıyor. Sisliler, farlar, lastiğimiz. Burada yarasa aynamız. Çok güzel yarasa. Burada bir jant daha. Ve orada arkadaşlar, Modifiyeciler ve Otomobilciler Derneği'ne abone olmayı unutmayın. Dur. Okumuyor. Ve burada bir tane süs egzoz karşılıyor bizi. Gördüğünüz üzere süs. Dibini görüyorsunuz zaten. Dibinden dolayı bu gerçek değil. Hatta bakın, şöyle bakın. Gerçek değil yani. Ama bu gerçek. Buna bakın. Bu gidiyor. Hiç. Buradayım. Burada bir ek. Güzel bir ek. Şöyle göstereyim. Bu gerçek egzoz. Bu sahte. Şuradaki. Burada logomuz. Burada geri geri gelme şeyi. Tamam arkadaşlar. Bu geri geri gelme şeyi. Çok bulanık gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Böyle. Şimdi düzeltelim. Accord yazısı. Yakalığımız. Devam ediyoruz. Yine bizi bir jant mod karşılıyor. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bir yarasa ayna. Devam et, bir jant. Devam et. Koca bir ek.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Eğer beni 50 abone yaparsanız fuarlarda ve buluşmalarda canlı yayın açarım ona göre. Görüşürüz. Bay bay.